Cennette Hazreti Allah buyurur ki, biz onları kuyu bir gölgeye koyacağız. Uzamış gölgeler altında. Ne yakıcı sıcak görülür orada ne dondurucu soğuk. Muttakiler ise gölgeler altında bir pınar başlarındadırlar. Canların çektiği meyveler arasındadırlar. Yaptıklarınıza karşılık olarak afiyetle yiyin için buyuruyor Hazreti Allah. İşte biz iyilik yapanlara böyle mükafatlandırırız buyuruyor Hazreti Allah. Onlar dikensiz kirazlar, meyveleri sarkmış dizili muzlar ağaçları, uzamış gölgeler altında, çağlayanlı akan sular kenarlarında, bitip tükenmeyen ve yasak edilmeyen bol meyveler arasında ve yüksek döşekler üzerindedirler. Beğendikleri meyveler, bahçeler ve üzümler, orada onlar için her çeşit meyveler vardır. Bütün arzuları yerine getirilir. Naim cennetlerinde türlü meyveler kendilerine ikram edilmektedir. Bunları hepsini söyleyen Hazreti Allah. Ben kendim söylemiyorum. Yaptıklarınıza karşılık sıra sıra koltuklara yaslanarak afiyetle yiyin için buyuruyor Hazreti Allah. Şu an burada dünyada bir imtihandayız. Eğer sabredip Hazreti Allah'ın emir ve yasaklarına uyarsak Rabbim işte böyle bir hizmet sunuyor bize. Ve sonunda Hazreti Allah diyor ki verdiğimiz bu rızıklar tükenecek değildir. İnşallah Rabbim hepimizi cennetine koyar. Sizleri de izleyenleri de inşallah. Ama Hazreti Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak bunlar gerçekleşir.